Bir soruyla başlayayım. Gelmeyen alternatif ortalık malı olan
Bunu ben izledim mi? Geçen gün canım çok sıkıldı, tamam mı? Açtım diziyi, bu kadar her yerde dönüyor mönüyor. Kesin dedim bir başkalaştırma falan vardır dizide, en sevmediğim şeyler. Ee, izleyeyim dedim. O bir sardı beni dizi. Bir sezonunu izledim. Yani böyle dört günde beş günde küçük küçük izleye izleye yarıda uyuyakala uyuyakala bitirdim. Dizi de çok güzel diziymiş. Garip bir diziymiş yani. Gayet de güzel mesajları var benim anladığım kadarıyla. Ee, ben ki dizileri böyle çok anlamlarıyla falan izlemem yani. Dümdüz izlerim. Filmleri de öyle izlerim. Ama hoşuma gitti. Çekimler çok güzel. Bazı sahneler aşırı uzatılmış falan dedim ama böyle gayet sardı beni.
bir soruyla başlayayım. Siz daha
Bakalım mesela şimdi izlediğim bir dizi var. Nasıl yorumlamış çok merak ediyorum.
önce sıkıldığınız bir şeyden keyif aldınız mı? Evet, aklıma gelmeyen alternatifler olabilir ama Netflix'te böyle bir dizi izleyeceğim de aklıma gelmemişti. Çünkü bakın bu elin Amerikalısının siz dizi yapmaktan ne anlarsınız deyip kendileri de dahil olmak üzere on tane falan senariste yazdırdığı ve artık Türk malı olmaktan çıkıp çok affedersiniz de ortalık malı olan Netflix dizisinin I M D B puanı. Siz bildiniz onu. Ve bu da Netflix'in ağzımıza kadar soktuğu popülizmini dayatmadığı, sadece bizi biz olarak bıraktığı yerli ve milli Netflix dizisinin puanı. Herkes sevişiyor, biz de sevişelim. Zorlaması. Herkes öyle yapıyor, biz de yapalım.
Aynen öyle. Çok doğru. Kamera ne amına koyayım? Puanı görmeyi ver. dokuz yazıyor işte.
Kasması olmadan. Etrafta da bu dizinin en iyi yerli Netflix dizisi olduğunu okumuş ya da duymuş olabilirsiniz. Tabi bugüne kadar öğrencilerin sarhoş olup okulu yaktığı, yine bir öğrencinin öğretmeniyle öpüştüğü, kendine küfredildiği için birbirlerini havaya atanların olduğu diziye de en iyi demişlerdi ama kafanız karışmasın. Bu dizi hakikaten iyi. Ama tabii zevkler ve renkler meselesi. İşte dizi tam da bundan bahsediyor zaten.
Ha, bir başkadırın üzerindeki motiflere bakın. Renkler. Zevkler. Ha, diziyi şimdi konuyu bilmeyenlere özetlemeyeyim. Ama aslında gerçekten e, günümüz Türkiye'sinde çeşitli ön yargılarla e, hayatı mıncıklayan insanların birbirleriyle çakışmalarını anlatıyor diyebilirim. İşte bir kesim var kapalı insanlara çok ön yargılı. E, bir kesim var e, baskı altında. Bir kesim var işte aşırı böyle ünlü tavırlarında ama aslında birçoğuna göre çok daha iyi bakıyor falan. Böyle değişik bir mix yapmışlar. Ve dizi o yüzden çok hoşuma gitti.
Renkleri ve o renklerden zevk alamayanları.
Ve iki üç sahnesinde ağladım yani. Konu ön yargı.
Bir başkadır.
Evet, konu ön yargı.
Evet.
Bir başkadır. Sonunu izleyiciye bırakan çok dizi gördük ama adının sonunu izleyiciye bırakanı da çok görmemiştik. Çünkü dizi izleyince benim memleketimi sonuna yapıştırmak hiç de zor değil aslında. Dizi gündelikçisi olduğu adama aşık olan bir kızın sürekli bayıldığı için önce hocaya, sonra doktora ve en sonunda da bir psikiyatriste gitmesiyle başlıyor.
Hı hı. Oyunculuklar süper bu arada. Oyun, müthiş oyunculuk sergilemişler.
Ve psikiyatristi de bir başka psikiyatriste gidip başörtülü bir hastası olduğu için dert yanıyor. Çünkü daha önce Peru'ya gidip oradaki şamanları bile anlayan ama kendi memleketindeki insanları anlayamayan doktor kendiyle kavga halinde.
Tuğkan abi altın ikinci şey, birinci acı, ikinci bu dizi. Oğlum ne alaka lan? Siz beni ağlamıyor mu sanıyorsunuz oğlum? Ya da siz ağlamak istediğiniz zaman kendinizi tutuyor musunuz? Tutmayın. Götünüzde patlar. Çok ciddiyim. Yani erkek ağlamaz. Bize yakışmaz kardeş. Ne ağlaması? Ben erkeğim. Duygularımı bastırırım. Güçlüyüm ben. Oğlum aptal amına koyayım yazmayın. Bir şey konuşuyorum. Bir şey konuşuyorum. Öyle düşünenler varsa diye anlatıyorum. O arkadaşa demiyorum. Ay sikeceğim ben baş edemiyorum artık chatle ya.
Yoga dersinde tanıştığı kadın da ona bu tavrından, yani ayrımcılığından dolayı
Aha inanılmazsınız.
Uf bir salak.
diyen ama oynadığı dizileri izleyenlere aynısını yapan bir kadın.
Hmm. Hangi diziydi o ya? Bakayım ben ona.
Bu karakter fena. Adam hiçbir şey konuşmuyor. Sadece sevişmek istiyor abi. <laughs> Tek derdi o yani. Ama aslında bir sürü derdi de var.
Bakma ya, aptal bir şey zaten. Total iş.
Total ne oluyor?
Total seyirci işte, Anadolu gecekondu, o tarz.
Hiçbir şey umurunda değil. Tek derdi yatmak abi.
Ama arkadaşı bir yerde haklı.
Oturup sonuna kadar Türk dizisi izleyecek halim yok herhalde.
Ama dizide sadece kültür çatışması yok. Kardeş kardeşe giriyor, biri tecavüze uğramış depresyonda, biri yalnızlığında boğuluyor, dram dram üstüne derken birden Ferdi Özbeğen giriyor. Aşkını bir sır gibi senelerdir.
Evet.
Heh işte aynı biz. Aynen memleketimde smokinlerle ve tuvaletlerle. <laughs> Enchanté diyerek Frank Sinatra eşliğinde başlayan her düğünün de İbrahim Tatlıses'le bittiği gibi. Hem de düğünün sosyoekonomik sınıfı her ne olursa olsun. Yani aslında bir başkadırla biz bir dizi değil, bizi izliyoruz. Zombi yapıp okey masasından kaldırınca zombi ama bizim mahallenin zombisi diye yutturmaya çalışanlardan değil. Bu arada dizide uzun bir süre sadece su ısıtıcısı, hatta bir müddet bir sitenin içindeki basketbol sahasının kenar çizgilerini dakikalarca bir
Evet evet. Mesela bak şu sahne çok ilgimi çekti benim. Yani burada bir diyalog geçiyor. Susuyorlar.
Hani normalde televizyona kilitlenir kalırsın ya. Öyle kilitleniyorlar. Ve dizide belki otuz saniye kırk saniye bu sahne çekiliyor böyle. Her şey normal ama adam uyuyakalmaya başlıyor. Çok ilginç. Çok hoş, çok hoşuma gitti dizinin çekimleri.
Yaşlı adamın televizyon seyrederken uyumasını izliyorsunuz ama televizyon kanallarındaki başrollerin birbirini izlemesinden inanın daha keyifli. Yani ben olsam biri bir Kettle'ı izlerken benden daha fazla keyif alsaydı utanırdım.
Vallahi öyle. Belki de üç dakika dört dakika, evet.
Ama oynayana değil, oynatana bakmak lazım tabii. Çünkü bu dizide oyunculuklar o kadar gerçek ki sanki bir dizi değil de Mobese kamerası izliyormuş tadında.
Çok doğru.
Yani iki buçuk saatlik yerli dizi zihniyeti yönetmeninden oyuncusuna kadar memnuniyetsiz memur zihniyetiyle yala yapıştır gitsin, izleyen izlesin zihniyetine o kadar alıştırmış ki bizi, gerçekten iyi bir şeyler yapmak için yapan birileri şaşırtıyor insanı. Ve bu oyunculuklar bir kez daha gösterdi ki dünyanın
Bu kadını çok beğeniyorum ya. Çok güzel kadın.
bütün duyguları bu topraklarda. Evet, dizi bize bizi bizimle anlatıyor klişesinde ama inanın onun da en cesuru. İnsanların birbirine tepeden baktığı, düşünce özgürlüğünden bahsedip düşüncelerin aşağılandığı, birinin inancı, birinin düşünceleri yüzünden dışlandığı yerde ne de güzel oldu. Çünkü bu ülkenin tek sorunu bütün yerli dizilerde gösterildiği gibi karı koca ayrımı değil, hacı hoca, bacı gacı, sağcı solcu, ocu bucu ve hancı yolcu ayrımı.
<laughs> Sonunu öyle bitirdi.
Aşkımı bir sır, aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım.
E, belli ki Murat Soner diziyi çok sevmiş. Bence haklı da yani. Güzel dizi. Vallahi izleyin izlemediyseniz. Böyle bir takılıyorsun, kitleniyorsun. Ee, ve de böyle farklı hissettiriyor yani. Önyargının ne kadar boktan bir şey olduğunu da anlatıyor. Dizi yapıp da dizilere diss atmak bile var içinde yani. Ne oldu chatte gene? İzleyin izleyin valla. Yarın iz, izlerin ya, izleyin. Ben çok ön yargılıydım. Kesin dedim yine aptal Türk dizilerindendir. Böyle bir salak saçma bir konusu vardır dedim. Kitlendim. Ha bir de vodka vodka diyorsunuz. Bir de şu vodkaya bakayım ya. Ben böyle bir kısmını izlemiştim ama Eightworks mü?